Her şeyi en açık detayına kadar anlattım. Baraj işi için 3 aydan az bir zamanımız var. Ekrem'in diğer iki rakibimizle birleşmesi işi oldukça yokuşa sürecek. Bu defa çetin bir cevizle karşı karşıyayız arkadaşlar. Ama bunu da başaracağız. Tam bir hafta sonra bu konudaki raporlarınızı bekliyorum. Toplantı bitmiştir. Bu defa işimiz gerçekten güç Rifat. 3'e karşı biriz.
Onların birleşmesi bizi etkilemeyecektir efendim.
İnşallah. Bunlar da amma reklam yaptılar. Bütün şehirde bu kızın yüzünü görmekten bıktım.
Doğrusunu söylemek gerekirse kız güzel.
Şıllığın biri olmalı. Bu reklamcılar her şeyi nasıl da yutturuyorlar adama.
Ama oldukça başarılı bir kampanya. Kardeşiniz Bora Bey hazırladı.
Bora mı? Bu fotoğrafları o mu çekti?
Başından sonuna kadar tüm kampanyayı o yürüttü. Fotoğrafları, afişleri, filmi, hiç yoktan bir yıldız yarattı.
Bir yıldız yarattı ha? Vay canına! Demek gece gündüz eve uğramamasının sebebi bu kız ha?
Dur bir dakika. İyi reklam yapmışlar doğrusu.
Bu senin kız değil mi ortak, hani şu şarkıcı olan?
Vay canına, ta kendisi. Bu iyi oldu işte.
Ne oldu ortak?
Hiç aklıma bir şey geldi de birazdan toplantıda öğrenirsin. Gidelim.
Peki.
Bu bayiliğini aldığımız otomobiller için büyük bir reklam kampanyası başlatacağız.
Bundan önce hiç böyle bir reklama ihtiyacımız olmamıştı.
Çağ değişiyor. Buna ayak uydurmalıyız. Şu Volvo reklamlarını hazırlayan firmayı bulun bana. Kampanyayı onlar hazırlayacak. O kızı da istiyorum. Onu oynatacaklar.
Emredersiniz efendim. Ya baraj işi?
O konuya da bir çözüm arıyorum. Birkaç gün içinde yeniden toplanacağız.
Harika bir iş daha aldık Serpil. Tabii yine sen oynayacaksın. Birlikte yola çıktık, birlikte devam edeceğiz. Adam ısrarla senin oynamanı istiyormuş.
Her şey bir anda nasıl da değişti. İnanasım gelmiyor.
Daha iyi olacak, göreceksin.
Sen olmasaydın ne yapardım bilmiyorum.
Bundan birkaç hafta önce yaşamamın hiçbir anlamı yoktu benim için. Bir boşluğa, dipsiz bir kuyuya doğru yuvarlanıp gidiyordum. Sonra birden sen çıktın karşıma. Sihirli bir değnek gibi, delicesine esen bir rüzgar gibi. Sisler dağıldı aniden. Kara bulutlar kayboldu.
Biraz fazla büyütmüyor musun?
Hayır, büyütmüyorum. İçimde sana karşı filizlenen, gelişen öyle duygular var ki bunun adı minnet olamaz.
Aynı duyguyu ben de yaşıyorum. Ama ben bunun ne olduğunu biliyorum Serpil. Sevgi bu, aşk bu, tutku bu. Delicesine bir şey.
Bundan böyle bir saniye olsun senden ayrı yaşayamam. Eğer kötü bir şey olursa, eğer bir gün beni bırakır gidersen yaşayamam ben, ölürüm.
Yeni bir iş almışsın. Kutlarım. Büyük bir iş. Bayilik değiştiren Murat arabalarının reklamını yapacakmışsın.
Evet.
Bu şirket kimin biliyor musun?
Biliyorum tabii. Ekrem Kuran'ın bir sürü şirketinden biri.
O Ekrem dediğin yılan benim can düşmanım. Fırsatını bulsa bir kaşık suda boğacak beni. Yok edecek.
Ama abi, sen otomobil ithal etmiyorsun ki. Bu konuda senin rakibin sayılmaz.
Bu işi burada kesip atacaksın.
Yo, hayır. Bunu yapamam.
Neden? Neden yapamazmışsın?
Söz verdim.
Kime söz verdin? O boyalı şıllığa mı?
Onun hakkında böyle konuşamazsın abi.
Biliyor musun, sen toy bir budalasın. Onun masum yüzüne, cilvelerine kandın ve ona tutuldun. Ama sonunda ne olacak biliyor musun? O istediği başarıya kavuştuktan sonra senden yeterince faydalandığını anlayıp bir başka dala konacak. Seni de bir böcek gibi bir fiskede fırlatıp atacak üzerinden.
Nasıl bu kadar emin olabilirsin abi? Onu daha tanımıyorsun bile.
Bütün kadınlar böyledir. Sonunda hep yalnız bırakırlar insanı.
Bazen seni hiç anlayamıyorum.
Hadi şimdi çık git buradan. O kızın kollarına git.
Alo Rifat. Sana bahsettiğim kız vardı ya, Volvo reklamındaki kız. Ha, onun hakkında her şeyi öğrenmeni istiyorum. Bütün kaynaklarını kullan. 2 gün vaktim var. Unutma, doğumundan bugüne. En ufak ayrıntısına kadar.
Anne, abim neden kadınlara düşman?
Neden kendisine sormuyorsun?
Bu konuda öyle hassas ki, sanki tüm kadınlardan nefret edermiş gibi bir hali var.
Onun o sert görünüşünün altında öyle hassas bir yüreği vardır ki oğlum, anlamak güçtür abini. Ben bile yıllar sonra yavaş yavaş bazı şeyleri fark ediyorum.